Çek. Hadi 5.56 atalım ya.
Atalım abi.
Ha? Hadi 5.56 atalım.
5.56 zamanı. Hadi atalım. Alırım abi, ben alırım.
Aldım. Tamam, bugün sana çok toplattım ya. Hadi orada kalmış ondan.
Ben alırım abi. Yok abi. Ben kirletirsem ben temizlerim.
Şimdi o zaman sıra geldi 5.56'ya.
Evet abi.
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Efendim buyurun.
Teşekkürler. Şöyle koyayım şuraya şimdilik.
Kağıtlara. Şu en baştakini biraz hacıladık.
Hangisi? Nereden atalım?
Şu soldan ikinciyi atarsan o temiz.
Tamam, aynen orada şu yeri
İstiyorsan yürüyerek atabilirsin, istiyorsan tek atabilirsin, burst atabilirsin.
deneyelim. Deneyelim bir tek. Bir bakalım nasıl.
İyi tamam, haydi. Haydi.
Şuradan mı atalım diyorsun?
Tabii.
İlk başta bir şeyi deneyeyim. Bakayım duruşu nasıl? Oo. Şahane.
Buyurun. Lanet olası federaller.
Lanet olası federaller. Bir deneyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
At serbest.
Oo, bir de çift yanı var ya.
Aha.
Ona ben alışık değilim. Mükemmel.
Hemen veriyorum. Hemen veriyorum.
Bitti. Abi.
Full. Hepsini bitir.
Tamam abi.
Ready.
Başlayalım.
Çek.
Var mı bir tane?
<laughs> Var.
Cool. Başlıyoruz abi.
Hazır.
Evet.
Çök.
Şahane. Ben arkadaşlar itiraf etmeliyim. Bugün ben aşık oldum. Bir insana değil. Şu SAR Ne bu? 56 mı?
56.
Ben bu silaha aşık oldum bugün.
Peki.
Babasından isteyebilir miyiz? <laughs>
<laughs> Hep bahsettiğim şey. Şeyi nasıl? Şahlanma kontrolü nasıl? Colt'la da attın.
Mükemmel.
Yani diğer M4 platformlarını, R15 platformlarında da attın.
Hı hı.
Nasıl? Tepmesi, geri tepmesi, geri tepme kontrolü. Dediğim kadar var mıymış?
Şahane. Yani şimdi bak ben hele hele FBI'dayken bizim attığımız şeyler vardı. Değişik Colt onlar. Kısa namlulu falan. Gerçekten bazen tekte atmana rağmen tepmesi bayağı yüksekti.
Aha.
Bu mükemmel. Full seride attık.
Aha.
Yani pozisyonu doğru bir pozisyona girdiğin zaman silah bir yere gitmiyor.
Evet.
Oradasın.
Evet.
Doğru bir pozisyonda. Pozisyon çok önemli. Ama tepme olayına gelince yani ne olmuş Türkçe pardon.
Tepme, biz tepme diyoruz.
Tepme mi diyorsun?
Yani recoil sizde ha.
Recoil, evet.
Bizde tepme.
Recoil'ına gelince kontrolü kesinlikle manageable, yani yapabildiğin, kontrol edebildiğin bir şey.
Aha. Aha. Aha.
Duruşunu ayarla, o kadar.
Peki. Sana bir sürprizim daha var. Dön önüne. Ver o tüfeği bana.
Buyur.
Bekle.
Yine bir sürpriz ya.
Tabii tabii, dönme, bakma arkaya.
Tekrar sürpriz. Tamam, bekliyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım. Ne bu? Oo. Şahane. Başlayabilir miyiz?
Buyurun. Sağ sizin.
Bu silah dolu.
Evet.
Çıkartalım. Bu susturuculu.
Aha.
Verdik.
Seride.
Seride. Abi şahane bir şey.
Bir dakika dur ya. Dur ya.
Yapayım mı? Bir tane daha atayım mı?
Abi ya.
Eğer sen istiyorsan Ahmet abi, o benim için emirdir.
Estağfurullah. Teki al.
Aldık abi.
Hedefe doğru yürümeye başla. Her söylediğim hedefe double.
Tamam.
1, 2, 3, 4 numara. Tamam mı?
Tamam. Yani 2-2 değil mi?
Ha 2, 2.
Evet.
Yürü. 2, 1, 3, 4, 1, 3, 2, 2.
O.
Geri geri. 4, 3, 3, 1, 1, 4.
Şuna baksana ya.
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Manyak.
<laughs>
Şahane. Güzel bir his ama.
O zaman sıra geldi. Seni biraz dinlendireyim şimdi.
Tabii ben de seni izleyeyim.
Bırak abi. Bırak abi o tüfeği. Yok yok. Öyle dinlendirme değil abi. Bırak o tüfeği.
Boş silah.
Evet. Aha. Öbür red dot'ı takmamış mıydık? Hah, burada. Burada.
9 milimetre.
9 milimetre makinalı tabanca 109T.
O zaman onu bir ne şey yapacağız?
Ne?
Şeye mi?
Metallere.
Metallere değil mi?
Tabii canım. Bak hatta şu köşedeki metallere, kameranın objektifine falan.
Tamam. <laughs> Tamam.
Efendim buyurun.
Şimdi bu SAR 109T 9 milimetre.
109T makinalı tabanca 9 milimetre.
Hemen bunu emniyete alamıyoruz şu anda.
Bunu şeyde değil, kurduğun zaman geçiyor emniyete sadece.
Tamam. O zaman biz bunu hemen kuralım.
Evet.
Emniyetime alalım şu anda.
Evet.
Bir bakış yapacağım. İlk başta bakayım.
Nereye istersen bunda metallere de atabilirsin.
Tamam. Tamam. Güzel. Ve
Hazır çık.
tamam, o zaman başlıyoruz. Vay. Abi, bu mükemmel. İlk defa 9 mm bunu sıkıyorum. Bizde bir MP5 var.
Haydi haydi bak şu köşedeki küçük metaller var ya, asılı olanlar.
Evet.
Şu ağacı çevirsene, ağacı kırmızıları atsana.
Bir de ne var? İyi, tamam.
Ağaç sıkışmış herhalde. <laughs> Vuruyor çünkü dönmüyor. Neyse boş ver ya, o bizim sinirimizi bozar abi.
Hemen.
Kafana göre takıl. Nereye istiyorsan.
Tamam. Şu silüeti atalım ya.
Tamam.
Oo. Seviye alalım. Tam olarak. Bitti abi ya.
Bitti galiba.
Tam tam zamanında bitti.
Hemen vereyim. Hemen vereyim. Serideyken o zaman onların hepsine bir burst burst çalışsana.
Tamam.
Şeylere. Şimdi abi şu ortadaki hedefe bütün hepsini boşaltmanı istiyorum. Tek seferde.
Boşaltayım mı hepsini? Yapalım.
Şahane bir şey ya. Ben şu anda var ya cennetteyim herhalde. Burası cennet mi?
Ya benim de canım çekti. Bir el atayım mı ya?
Buyur abi sen yap.
Ha?
Boş silah senin.
Vallahi bak ne zamandır ben de. Değil mi arkadaşlar? Ben de atayım arada ya. Tek.
Heh. Buyur abi. Burada. Seri abi, hemen seri.
Hazır mıyız?
Girelim oraya. 2 2 3 3.
Yerdekilere tek tek çalış. Sonra seriyi al. Üsttekilere burst çalış.
Tamam öyle yapalım.
Hadi. Yerdekilerin biraz paslanmış olabilir. Üst noktasına vurursan devrilir.
Tamam. Tamam o zaman devriliyor çok kolay.
Aha. Tamam.
Sonra bunlara seri seri değil mi?
Seri, evet, burst burst.
Silahım boş.
Full seri ortadakini abi. Hepsini bitirene kadar. Gövdede toplamaya çalış ha.
Şu şeye mi?
Şey, kağıt kağıt.
Kağıt.
Şeye de atabilirsin. Metale de atabilirsin full seri.
Tamam yapalım abi.
Hazır.
Hazırız.
Çık.
Clear.
<laughs> Peki. Ver abi onu. Ver abi onu.
Buyur.
Bekle abi. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Dur. Dur daha bitmedi dur. Dur ben seni nasıl yoracağım dur.
Oo, AK platform geldi. 762 by 39.
Galiba oturmadı. Önce ön. Evet. Şimdi oldu.
Tam girdi abi.
Evet. Kağıtları atıyoruz.
Bu silah ben ya, mükemmel bir şey ya. Seride mi atayım yoksa düzgün mü atayım?
Nasıl istersen.
Nasıl ister?
Tamam, girdik.
En altı al, teke geçer.
Tamam.
Evet.
Bu seri
Bu seri. Bu kilit.
tek, en alt tek değil mi?
En alt tek.
Bu tam var ya.
Bu şarjörü full seri bitirmeni istiyorum.
Sen istersin de ben yapmaz mıyım abi? Ahmet abi. Ahmet abi isterse ben yapmaz mıyım? Hemen.
Kilitte. Ortaya alacaksın.
Pardon, ortaya girelim. Ya AK var ya, hiç kullanmayan bir insanım ya.
Aha.
Hangisini abi?
Ortaya.
Tamam.
Canım çekti canım.
Sağ senin abi. Hangisi bu? Nerede şarjörler? Ötekiler, sana bir tane vereyim.
Başka yok, bu sonuncu.
Yok mu? Tamam. Şahane bir silah.
Bir tane kalmış.
Çok eğlenceli. Aa, bir tane kalmış. Ne yapacağız onu? Vallahi tam kafasından da vurdun yani. Şahane.
Şimdi bir tanesini rate of fire'ı işte seriliği yüksek diye seviyorsun.
Hı-hı.
Öbürünü işte ne bileyim etkisi yüksek diye, deliciliği yüksek diye seviyorsun. Öbürü durduruculuğu yüksek diye.
Ortamına göre değişiyor, değil mi?
Hani baktığın zaman hepsinin kullanım amacı farklı.
Aynen.
O yüzden ordunun kolluk kuvvetinin ihtiyacı neyse en iyisini, o ihtiyaç doğrultusunda en iyisini üretmeye çalıştıkları için hepsinin birbirine avantajı var baktığın zaman.
Kesinlikle. Bana bak, ben kendim şahsen diyorum, bir kolluk kuvvetleri yani tecrübeli bir insan olarak şahsen herhangi bir tanesiyle savaşa girerim ben.
Aha.
Benim tecrübem
Ama bir şey söyleyeyim ya, bir şey söyleyeceğim. Şu supresör olayı ben bunu
yapacak. Bak bunu tekrar yapacak. Yapmak zorunda yani. Kendisini tutamıyor adam.
sevdim yani. Çat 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 çat.
Yap abi yap.
Ya sevilmeyecek.
Bence sen de devam etmelisin ya. Ben getiriyorum ben sana. Ben sana getiriyorum.
Abi. Bir tane seri atayım. Bu arka... Oo.
<laughs> Daha var, var, var.
Daha var.
Sonra şarjör toplatacağım sana. <laughs>
Her şeyin bir bedeli var arkadaşlar.
Evet.
Her şeyin bedelini ödeyeceğiz.
Aa, aslında şey yapalım ya. Şöyle ikili beraber yan yana yürüyerek bir drill yapalım ya. Dur ben de bir tane alayım.
İstersen yapalım.
Nerede?
Ya da
Bizim bir 5.56 da. Aa, burada.
şu anda var ya, öyle bir sıcak ki burası ama böyle tutulması yani zor değil. Yani bu silahı şu anda öyle bir kullanıyoruz. Bir sekme, bir tane bile bir şey yapmadı yani. Hiç sorunsuz.
Şey yapalım mı?
Abi şey olsun.
Ağzında, emniyette.
1-2 ben, 3-4 sen.
Tamam. 3-4 ben yan yana yürüyoruz. Tek tek atıyoruz.
Evet. Tek tek atalım aynen.
Tamam. Ya da şey double.
Demek
Her birine double. 2, 4, 6, 8, 10 yürüye yürüye gidelim.
bir dakika, bu oturmamış. Tamam.
Yüksek 45'ten çıkacağım ben.
Tamam bir dakika. Teke aldık. Ben de çıkayım abi.
Tamam.
High ready abi, high ready.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Tekrar 1-2 ben, 3-4 sen.
3-4 ben. Double double ata ata gidiyoruz.
Gideriz abi. Senin hızını ben takip ederim.
Yavaş yavaş. Tamam.
Devam et.
Durduğumuz yerde durduğumuz yerden atarız.
Aynen.
Tamam. Ha sonra geri geri çıkarız.
Aynen.
Geri geri çıkarız. Hazır.
Bir dakika. Ben hazırım abi.
Hazır.
Evet.
Çek. Dışarıdayım. Kontrol. Temiz. Emniyette.
Temiz, emniyette. Bu ne biçim ya? Ben alırım abi. O benim.
Aldım aldım. Aldım.
Adam. Tamam, bunları da ben alacağım.
Ben seni bugün Ben seni bugün çok yordum ya.
Silahı koyuyorum. Silah temiz ve emniyette. Bunlar benim.
Adama bak, adama bak. Bak attıklarına bak, attıklarına bak. Bak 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 attıklarına.
Burayı kesin lütfen. Kesin burayı.
Amerikalı aynasıza şarjör toplatırken. Tamam mı?
Ulan ne iş ya? Ama bu her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. <laughs> At abi. Tamam.
Hadi yürü götür.
Burada da var bir tane.
Dur daha var, daha var. Bir tane de dolu var bak, sakladım bunu sana, daha attıracağım daha.
Aa, bir tane. Arkadaşlar şunu atmam için bunu yaptırıyorlar. Her gün yaparım. Her gün yaparım bunu atmak için. Nereye gidiyoruz bununla? Şuraya bırakalım da. Aha. Getir abi, istediğini getir.
Ben ihtiyarladım abi, yoruldum artık. Al.
Abi bırak ya.
Al, al.
Baksana kendine.
Bugün çok. Sen bunu at da bir çay molası verelim ya.
Evet.
Vallahi.
Böyle şöyle bir şey yapacağım.
Heh.
İzleyicilere soracağım. Seride mi tekte mi? Aa bak seride diyorlar.
<laughs> Çabuk. Ya adam Twitch'çi olunca canlı yayını hemen alıyor. <laughs> Seride mi diyorlar? Tamam hadi izleyiciler.
Seride diyorlar ha.
Ya izleyiciler baş tacı. Seride diyorlarsa seride abi.
Seride diyorlar abi.
Hadi bakalım.
Onlara istediğini vermek zorundayım.
Tamam.
Biliyorsun. Ve bunlar bu seri sizin içindi. Abi onlar verelim abi hemen hemen.
Çay molası verelim mi? Hadi çay molası. 5 dakika çay molası. Sonra geleceğiz.
Ben gitmeyeceğim eve bugün.
Ha?
Ben eve gitmeyeyim.
Ya gel buraya çay içeceğiz ya. Gel, gel buraya yeter. Yorulmadın mı be adam?
Yok abi, yorulur mu insan? Ne yapıyoruz abi şimdi biz?
Abi şimdi etki tepki.
Etki tepki miydi? Etki tepki yapacağız. Etki tepki olayı abi. Action versus reaction.
Aha.
Action always beats reaction time.
Aha.
Bu ne demek? Etki yani
Her zaman tepkiyi yener.
tabii çünkü ben bir etki veriyorsam sen de ona bir tepki veriyorsun.
Aha. Aha.
Biz polislikte onu diyoruz. Bir insan etki verdiği zaman insanın o beyni, öteki kişinin beyni onu proses yapması gerekiyor.
Aha.
Onu yapana kadar kötü adamla karşılıysan, onlarda silah var.
Aha.
Bir kötü adamın elinde silah var. Sen ona silahını doğrultmuşsun ama adam sana doğrultmamış.
Aha.
Teori bu. O kötü adam sana silahını doğrultup sana en az bir ya da iki el ateş edebiliyor.
Aha. Aha.
Sen ona ateş etmeden önce.
Anladım.
Bu defalarca denenmiş bir şey.
Hı hı.
O yüzden bazı insanlar diyor işte polisler neden hemen ateş ediyor falan, adam silahını doğrultmamıştı.
Ha. Aha.
Sebebi bu çünkü adam eğer istese polisi vurabiliyor.
Hı hı.
Polis onu vuramadan önce.
Tabii Amerika'da bu olaylar çok olduğu için bunun eğitimi de farklı. Peki senin videodaki gibi bir deneyelim mi şimdi? Ben mesela birinde ben polis olayım. Sen şey ol, kötü adam ol.
Tamam.
Ben senin etkine göre tepki vermeye çalışayım. Sonra yer değişiriz.
Yapalım ama bir şey de söylemek istiyorum.
Ha.
Yaparken konuşturacağız yani gerçek hayat gibi.
Ha ha.
Ben diyeceğim işte bırak beni, beni yalnız bırak falan, sen de polis olarak silahını bırak, silahını bırak, gel konuşalım falan bir diyeceksin.
Ha. Ha. Tamam. Tamam, o konuşma arasında beyin meşgulken bunu yapmak lazım değil mi? Gerçek hayata uygun olsun diye.
Aynen, çünkü gerçek hayat bu. Ve bu yine o kadar gerçekçi olmayacak çünkü gerçek hayatta bir karşılıklısın, o gerçek diyoruz ya, onun prosesi biraz daha yavaş oluyor.
Karşılıklısın. Aha. Anladım.
Ama yine burada göreceğiz neyin ne olduğunu.
Tabii burada ama ben hazırlıklı olayı bileceğim için avantajlı haldeyim aslında.
Olayı bildiğin için. Aynen, aynen.
Tamam.
Hı-hı.
O zaman yine hedefe doğru ben yan gözle bu negatif görmeyle göreceğim seni, hareketini.
Evet. Evet. Hı-hı.
Ama gerçek mermiyle yapacağız. Ben o zaman ağzında mermiyle başlıyorum.
Tamam, ben de dolduruyorum silahımı.
Tamam, sen de doldur.
Range is hot.
Atış var. Ben polisim. Şimdi senin...
Evet, sen polissin. Ben de kötü adamım.
Tamam.
Ben de yani hani şu şekilde kötü adamlar şöyle ya.
Tamam.
Konuşuyoruz mesela, muhabbet ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Ben diyorum ki ya beni yalnız bırak falan.
Tamam. Hazır.
Bırak beni ya, ben gitmek.
Tamam, anladım anladım.
Ha?
Bırak bırak bırak.
Hayır.
Silah bırak.
Hayır, niye yapacağım ki?
Ya bırak. <laughs> Tamam.
Ondan dolayı.
Tamam.
Yok, ben yaşamak istemiyorum. Beni yalnız bırak.
Hayır hayır hayır. Hadi bırak bırak dostum, bak seni vurmak istemiyorum.
Niye?
Bak bak vuracağım.
Ne yapacağım?
Gene çok iyi. Hazırda olduğum halde benden önce ateş ediyor.
Ve ben elim silah yanımda, yani bir şey yapamıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Bazıları şey diyebilir.
Ben hazırım daha.
Bazıları şey diyebilir. Yan yanayız falan, karşılıklı olsa daha iyi olur.
Aha. Ha.
Alakası yok.
Gerçek mermiyle nasıl yapalım onu karşılıklı?
Biz denedik eğitimlerde karşılıklı, o izleri de bende var.
Aha. Ha.
Sonuç kesinlikle aynı.
Değişmiyor hiçbir şey.
Değişim.
Training.
Sim silahları da airsoft gibi bir şey ama onlar sim atıyor.
Ha, tamam. Ha.
Bende izleri de var.
Aha.
Karşılıklı yaptık. Hiçbir şekilde değişmiyor. Yani sonuç aynı çünkü sen görebiliyorsun benim hareket ettiğimi yine.
Aha. Doğru, doğru, doğru. Hadi o zaman hadi devam edelim.
O yüzden
Bırak! Bırak silahını bırak yoksa ateş edeceğim.
ne yapacağım?
Bırak!
Silahımı bıraksam ne yapacaksın?
Bırak! Bırak! Bak bırak.
Ne yapacağım? Silahımı bıraksam ne yapacaksın?
Ateş et. Çok yakındım be ama yine vuruldum galiba.
Evet.
<laughs> Abi ben şimdi bunun intikamını alırım.
Şimdi ben mi polis olacağım?
Yok bırakmayacağım.
Ya silahını bırak. Silahını bırak.
Bırakmayacağım. Ben bu silahı bırakmayacağım.
Oo, çok yavaştı.
<laughs> Sen de bana yaptın.
Vay vay. Benim refleksler bayağı yavaşmış.
Dur.
Hayır. Silahını bırak.
Olmaz. Her şeyimi kaybettim.
Konuşabiliriz bunu. Ah. Dostum, silahını bırak.
Ben senin dostun değilim.
Konuşalım.
<laughs>
Hadi hadi bir de elimi tetiğe koyacağım.
Tamam.
Bakalım daha hızlanacak mı? Bırak silahını.
Niye?
Bırak.
Neden?
Çünkü ben sana yardım etmek istiyorum.
Bana bak. <laughs> Bak benimki hala tetikte değil bu arada. <laughs>
Allah'ım ya. Hadi.
Evet.
Silahını bırak. Sana yardım etmek istiyorum.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Bırak. Lütfen silahını bırak.
Benim için artık her şeyin sonu
Ne oldu?
oldu. Hemen hemen aynı oldu.
Hemen hemen aynı.
Ben çünkü bu sefer çok çok gevşek davrandım bu sefer.
Aslında ben biraz, evet, ve
Çok role girdim. <laughs>
ben biraz herhalde mızıkçılık yaptım.
Ha.
Çünkü ben tam böyle tetiğe basmıştım ve biraz mızıkçılık yaptım.
<laughs> Bekliyordun değil mi?
Bilerek yaptım.
Vay.
Haydi deneyelim. Silahını bırak. Silahını lütfen bırak. Oho. Silahını bırak. Lütfen.
Hey dostum.
Sana ateş etmek istemiyorum. Bunu çözebiliriz bir şekilde.
Edebilirsin dostum. Ben çözemeyiz dostum.
Lütfen silahını bırak.
Ya olmayacak.
Ya ben yok abi, sen beni vurabiliyorsun. Hiçbir şey yapamıyorum ya.
O zaman silahları boşaltalım. Şöyle.
Boşaltalım abi. Sen söyle.
Hadi abi isim.
1, 2, 3.
Adam delirdi ya. <laughs> Adam delirdi. Ama bak bende ne var? Hadi al birini sana vereyim ya.
O işte bu.
Birini sana vereyim hadi. Hadi birini sana vereyim.
İşte bizim küçük bebeğimiz. Ne yapacağız abi?
Abi bir şey yapmayacağız. Sadece ben buna aşık oldum.
Boşaltacağız onu.
Elimde de eldiven var. Eldivenle bakalım ne yapıyor. Vay arkadaş ya.
Mükemmel bir silah. Gerçekten şahane bir silah.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya adam hani federal mederal ama yani lanet olası herif atıyor ya.
Lanet olası federaller.
<laughs>
Mükemmel bir silah. Bundan büyük bir ihtimalle ben alıp Amerika'da şöyle taşıyacağım.
Arada bir yerde değil mi?
Kesinlikle. Güzel. Teşekkürler.
Rica ederim. Peki. Ben yoruldum ya.
Vallahi abi ben de yoruldum.
Hava da gitti.
Böyle gidip bir dinlenelim.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Geldik bir güneşli sarsılmaz günün artık çıkartabiliriz değil mi ya? Ha?
Çıkartabiliriz.
Tamam.
Evet. Oh be.
Range safety yani.
Duyamıyorum, evet.
Oh tamam. Artık gün geldi.
Evet abi.
Her şeyi temizledik. Mermilerimizi de bitirdik. Aslında daha var ha. <laughs> Ama ben yoruldum.
Abi ben de abi çok inanılmaz bir şeydi.
<laughs> Ben yoruldum.
Dinlenme zamanı şimdi artık.
Evet. Uzun bir program oldu. İnşallah sabırla, keyifle izlersiniz. Bu arada arkada bizi gün boyu yalnız bırakmayan dozerci arkadaşımıza, duyuyorsunuzdur sesi bütün kayıt boyunca Özlem onları silemeyecek.
Kesinlikle.
Ama neden? 200 metre kapalı atış poligonumuz bitmek üzere. Onun yolunu yapıyorlar şu anda. Hemen hemen bitti. Yolu düzeltiyorlar. Kışa doğru sıcak 200 metrelik kapalı bir poligonumuz olacak. Oraya da bekleriz inşallah. Bir de orayı test ederiz.
Abi ben o poligon ben gördüm.
Bir de poligon test ederiz.
O poligonu dışarıda gördüm, yapıyorlar. 3 defa herhalde sordum. Abi bu poligon mu? Böyle bir şey ben şahsen hiç görmedim. Yani inanılmaz. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Dostum beni kırmadığın için, her şey için çok teşekkür ederim. Emeklerine sağlık. Çok keyifli bir gündü. Gerçekten bilen insanlarla atış yapmak gerçekten çok keyifli oluyor. Bir kere kafa biraz daha rahat oluyor. Hep kursiyerle attığın zaman hep şey oluyor biliyor musun?
Evet.
Hani parmağı nerede, ayağı nerede, kolu nerede, bacağı nerede, namluyu çevirdi mi, silah dolu mu, şu bu var derken böyle stresli bir saat sonra baş ağrısı başlıyor.
Evet. Seni anlıyorum. Çok iyi anlıyorum.
Ama bugün gerçekten atış yapmaktan çok keyif aldım. Sana çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Amerikalı Aynasız bugün bizlerle beraberdi. İnşallah bir daha olacak. Ne diyoruz?
Abi çok teşekkürler sana, Sarsılmaz'a, bütün ekibe, herkese. Beni davet ettiğiniz için ve bugünü bana yaşattığınız için hayatımın en mutlu günü diyebilirim yani gerçekten.
O zaman hoşça kalın, güvende kalın.
Kendinize iyi bakın.